Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber deney yapacağız. Enes şöyle deney yapacak.
Arkadaşlar ben bunu okulda yersi yaptım. Bunu işte sim gibi bir şey dökeceğim.
Hı.
Sonra da karışım olacak mı? Bakalım.
Şöyle deney malzemelerimiz.
Dur.
Getir. Deney malzemelerimiz.
Bu. Tek bu.
Sim.
Sim.
Üç tane sim. Deney için üç tane sim. Bir tane hamur.
Üç sim.
Hamur mu ne? Hamur. Şimdi yeşil simi videomuza geçmeden önce
Efe ben dökeceğim.
sen dök. Videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz? Abone ve like atıyoruz. Sonra videomuza geçiyoruz. üç, iki, bir, gel. Evet arkadaşlar, videomuzdayız. Kayıt altına başlatıldı.
Döküyorum arkadaşlar.
Yeşil simi içine döküyoruz. Döküyoruz. Yeşil sim. Ver ben dökeyim. Enes bir tanesi komple döktü. Buna da ben bir hepsini dökeyim. Ah geliyor.
Bunu ben dökeyim.
Şöyle. Düştü.
Tabii ben bunu şimdi dökeyim.
Dur, bir sürü var daha yeşil sim.
Mavi de var.
Mavi var. Tekrar yeşil var. İki tane yeşil, bir tane mavi.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyor derseniz, çünkü formumda değil. Yani enerji de değil. Belki bu videodan sonra iki üç saat sonra video çekebilirim. Oyun videosu.
Çek be.
Çekerim.
Tamam.
Bir tane yeşil daha. Şöyle. Bitti. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Bu deneyi sizin için yapıyoruz. Bunu karıştıracağız Enes. Neyle karıştıracağız?
Evet. Mavi ve blok kalemle.
Kaşık yerine kalem kullanıyor ya.
Tamam.
Kaş, kaş, ah, şeyi getir o zaman. Sen kalem getir, ben karıştırayım.
Ne kalemi ya?
E nasıl karıştıracağız ya?
Bilmem.
Bu karışım olması lazım.
Karış, karıştıramayacağız.
Adı üstünde. Deney. Karıştıramazsak deney olur mu?
Ben okulda karıştırırım bunu.
Okulda arkadaşlara göstertiyor o zaman.
E tamam da kalem lazım. Ben veremem. Ben, ben, ben kullandım zaten hepsi okulda.
Kullanmadığım bir kalem.
Karıştırdım. Bunu için de bak. Bunu su için ne yaptım ben?
Git kalem getir. Ha şeyi getir. Çatal.
Ben bileyim. Ben dedi.
Üf, ver.
Dur ben dökeceğim bunu.
Hmm, mükemmel bir deneyim oldu. Ben kaşık getir.
Karıştırıyoruz. Tamam. Çık karıştıralım. Ta tabağa koy. Şu çatalın şurasında. İçinde neler var?
Ya hamur bile koydum.
E bunlar ne? Bunlar ne?
Hamur.
Aman aman ne ya?
Onun içine çünkü
Arkadaş hiç renk almadı yani. Renk değişimi yok.
ben bunu bir şey yapacağımı biliyorum. Okulda da malzeme ekleyeceğim. Sadece malzeme, malzeme bile ekleyeceğiz daha. Bak. altmış yedi bu kadar olmayacak tabi.
Arkadaş hiçbir şey olmuyor.
Vıcık vıcık olacak tabi. Biz buna, bunu biz üç üç gün bekleteceğiz.
Tut kalemi. Hadi tut şöyle.
Buraya. Bunu biz üç gün bekleteceğiz sadece. Laka hiç açmayacağız.
Arkadaşlar size göstertiyorum. Kamerayı çevireyim.
Arkadaşlar.
Güneşe getireyim ben de. Bir saniye arkadaşlar. Yani şunu bir çek.
Ben bildim.
Bir saniye.
Efe ben bunu üç gün bekletici taş olacak ya.
Tamam arkadaşlar şimdi göstereyim. Geliyorum baba.
Bakın.
Şöyle.
Böyle.
Enes kaldırıyor. İyi günler, sağlıklı günler. Mutlu kalın, mutlu olun. Bay bay.